Ulaşım için kullanabileceğimiz en iyi eşya Elytra. Ve biz bunu elde etmek için Dragon'u keserek ilk adımı attık. Daha sonra da kanat için en gerekli eşyalardan bir tanesi roket için barut ve şeker kamışı farmını bir arada kurduk. Sonuç mu? <laughs> Sonuç çok iyiydi. Tekrar delme. Ha arkadaşlar bir de. En son videomuzda Karanlık Diyar'ın 6. bölümü müydü? Evet, 6. bölümünde bir şeker kamışlı mob farm yapmıştık. Nereden baksanız 10 saat veya daha az. Hiçbir fikrim yok. Kalıyorum ama ne kadar kaldığımı hiç hesaplamıyorum. AFK kaldım. Burayı devam ettirmedim. Belki yayında vaktimiz kalırsa devam ettiririz. Şöyle söyleyeyim. Bir buraya bakın. Bir de şuraya bakın. Yani anlayacağınız full burası doldu, taştı. Mini bir mob farm ama hiç bu kadar verimli olacağını düşünmemiştim. Şeker kamışlarına bakacak olursak ve işte onlar da bu kadar. Luser canlı kanalımda bir canlı yayın başlatarak orada end yağması yaptık. Sadece bir kanat ve bir end city bulabildim maalesef. Diğerleri tamamen yağmalanmıştı. Yine birlikte canlı yayınlarda end yağması yapabiliriz. Daha fazla bekletmeden hemen kanadımızı takalım ve roketlerimi falan hepsini ayarladım. Yine yapabileceğimiz şekilde farmımız da var. Bu bölümde skinim biraz daha farklı olacak. Kısa kollu böyle sıcak yağmalar. Rahat bir şey takılayım dedim. Ve kanat elde eder etmez hemen üzerine tamir kırılmazlık 3'ü yapıştırdım. Siz de yayınlara gelmek istiyorsanız ve yayınları kaçırıyorsanız kaçırdığınız yayın bağlantısını hemen şimdi bıraktım. Gelecek yayınlara da katılmak için açıklama kısmında da canlı yayın linkim var. Kart olarak da Luser Canlı YouTube kanalında yayınlara katılabilirsiniz. Kanatla uçabileceğimiz şekilde Nether tünellerimizi buildlemeye çalışacağım. Bu bizim çok çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Şimdi doğrudan neresi? Hemen mob farmına gidelim ve kanatla çevreye daha rahat bir şekilde bakalım. Hop buradan geçtiğimizde mob farmındayız. Şu anda da gece. Hemen şu sandığa bir bakalım. İçerisinde bu kadar şeker kamışı kalmış. Arka tarafta mob farmının depolamasında ise burayı ağzına kadar doldurmuştum. Yani uzun bir süre AFK'ydım. Farmımız küçük ama işlevi oldukça büyük. Ben bu kadar verimli olacağını hiç beklememiştim. Hop moblar aşağı akıyor. Oldukça iyi. Belki kanatla uçarak hata falan fark eder. Onları düzeltiriz. Böyle şuradan malzemelere bakmak istiyorum. Taşınıyorlar işte. Şimdi portalımın çıktığı yerden çevreye bir bakmak istiyorum ben. Nereye gidiyor burası? Neler var? Mesela bu taraf bataklık. Benim köyüm burada mı acaba? Merak ettiğim konulardan bir tanesi ve yakınımızda mesa varmış. Bu iyi oldu. İstediğim bir olaydı bu. Yapacağım yapı türü için. Bol bol ya beton ya da şu terakotaları kullanacağız. Yani huş biyomu falan var. Tamam.
Kayda başlamadan önce burada yine XP farmımızı kullanarak birkaç büyülerle falan ilgilendim. Kılıcım bu hale geldi ve bir tane de Servet 3 kazmam var artık. Nerede o? Bu. Tavuk farmıyla da ilgilendim. Yukarıda artık bir sürü tavuk var ve burada yavru tavuklar artık çoğaltılabilecekler. Biraz iskele üretiyorum. Bu bölümde yapmak istediğim şeyler için merkeze gitmem gerekiyor. Yanıma şu kafaları da alayım. Bir de ruh toprağı veya ruh kumu alsam iyi olur. Bu kadarı yeterli. Şu Wither'ı da keselim artık. Bir yerde kullanırız. Bu bölümde yapmak istediğim çalışmalar şöyle. Kendime bir tane market açacağım ve o marketten sonra market bölgemizde asma yollar, köprüler falan oluşturmak istiyorum. Marketimi ise mağarasal, yani şuralarda bir yerlere gömerim diye düşünüyorum. Şuraları ise dağın yamacında yollar gibi, asmalar gibi bir takım tasarımlar çıkartarak yapmak istiyorum. Bakalım <laughs> bir sürü eksik malzememiz var. Önce onları toplamam lazım. İşe ladin odunu keserek başlıyorum. Ladin odunları tamam. Sırada kara taşlar var ama önce wither kesmek istiyorum. Belki fener kurar, kara taşları daha hızlı toplarız. Wither'ı sıkıştırma yöntemiyle kesmek istiyorum. Bunun için ende geldim ama burada fazla kazılmış zemin. Biraz dolduracağım. Şöyle bir blok buraya tam merkezi olacak şekilde. Daha sonra ruh toprağı veya ruh kumunda şu şekilde koyarsak dikkat edin. Kuyruk kısmı burada. Üzerlere de kafayı atalım. Bir şey yapmasak da bakayım doğru mu oldu? Doğru oldu. Kendi kendine aslında sıkıştırarak öldürebiliyor. Tabi bu uzun sürüyor. Uğraşmak <laughs> istemiyorum bu bölümde açıkçası. Böyle aynen sıkıştı oraya, rahatlıkla kesebilirim. Aa, çıkıyor mu? F3B. Pardon, F3 ne yaptım? F3B heh. Oy, korktum ya çıktı diye. Böyle öldürebiliriz. Ve kafa artı yıldızımı da aldım. <laughs> Fener, kafa ve kurulum için demirler diyeceğim ama bu kadar yetmez. Emre abinin bölgesindeyim. Biraz da ondan ödünç demir bloğu alacağım. Daha sonra geri yerine bırakırım. Yol üzeri bulduğum bazalt deltasındayım. Burada karataş toplayacakken yeni bir <laughs> kalıntı buldum ya. Fazlasıyla ortaya çıkıyor bunlar. Bakalım, bir göz atmaya çalışacağım. Yağmalanmışa pek benzemiyor ve oldukça da tehlikeli bir yer ya. Sıkıntılı. Hop, ana sandıkları buldum. Burada şimdi anlaşılır yağmalanmışlar mı? Yok. Netherite hurdası da var. Güzel. Karataşı çok olan bir yerdeyim şu anda. Buraya fener kurarsam bunları toplamak oldukça kolay olur.
Karataşlar da hazır. Şu kadar topladım. Bunlar bana yeterli olacaktır. Geriye de pek bir şey kalmadı. Videoda söylediğimi hiç hatırlamıyorum. Bu bölümde yapacağım market, köylerden elde ettiğim kazma, kürek, baltayı küçük bir marketle satışa sunmak istiyorum. Üzerindeki büyüler de iyi. Bunlar bu arada pahalı fiyatlara satıyorlar şu anda. Baksana kırılmazlık 3'ü ve verimlilik 3'ü var. 12 zümrüt diyor. Marketi tıka basa doldurabilir miyim? O konuda da hiçbir fikrim yok. Şu küreye ipek dokunuş basacağım. Maalesef karataş toplarken magma küp tarafından öldürüldüm. Eksik olan tek bir malzemem var. O da çimenli toprak. Fazlasıyla bu bloğa da sahibiz artık. Yerimi seçtim ve marketimi tam durduğum yerden itibaren hizalayarak kurmak istiyorum. Çünkü yolları da o markete göre ayarlayacağım. Hemen buranın bloğunu değiştirip şuraya karataş değil ladin kütüğü koyup bunu da soyacağım. Hemen zemini böyle bir şekilde soktum. Bunları ise patikaya çevireceğim. Hem üzerinde mob spawn olmayacak hem de görünüşü ladinle karataşla uyumlu olacak. Dükkanım ise şurada, hemen ayarlarını yapayım. Bu kısım kapı, burayı da değiştireceğim. Tamamen şuralarda açılması gerekiyor. 3x3'lük bir boyuta sahip olacak ama buralarda ben dört tarafı da kabuklu olan tasarım kütük kullanacağım. Şöyle istediğimi elde ediyorum. Zemini değiştirirsem o iş tamam. Tavanı biraz daha açtım. Şimdi oyma bir tasarım yaptığım için yontma gibi görünmesi açısından merdiven, duvar, basamak bunları kullanmayı tercih edeceğim. Tabii karıştırırsam bunları genellikle daha iyi bir görüntü çıkar ortaya. Şurada var mı? Var. Taş merdiven. Burada ise yine kırık taş olsa çok daha iyi olurdu da andezit merdiven atıp arayı da kırık taş basamakla kapatıyorum. Şimdi böyle böyle burayı yontacağım. Kırık taş ve andezit alayım dedim. Şurada hemen yine portal kalıntısı buldum ve içinden altın avuç, altın at zırhı ve bunlar çıktı. Dışarıyı belirttiğim gibi biraz yonttum. Devamını getireceğim ama buradaki yolda yapmam gerekiyor. Yolda en sona bırakacağım. Şimdi gelelim marketimizin iç kısmına. Burada alan açacağım ama zeminde karataş camla karışık bir şey yapmak istiyorum. Yine boyutlarını neyse kazmadan söylemeyeyim. Önce biraz alan açmam lazım burada.
Bu kadarı yeterli. Şimdi gereksiz yere blok harcaması yapmak istemiyorum. Önce buraları ladin kütüğüyle devam ettireceğim. Sonra bunları alacağım. Köşelerde ben cilalı andezit ve andezit karışımı tasarım kullanmak istiyorum. Bunlar çok hoş bir görüntü çıkartacak ortaya. Daha sonra bu tarafı kazmam gerekiyormuş. Tamam, arayı yine buradaki gibi 5 blok mesafe bırakacağım. 1, 2, 3, 4, 5 blok oldu. Kapla tamamını. Yine burayı doldurup köşe tasarımımı çıkartıyorum. Diğer iki köşeyi de aynı şekilde yapacağım. İşlem tamam. Sonra zemine geçiyorum. Önce şu köşeleri kıracağım. Ve buralara 1, 2, 3, 1, 2, 3 diye önce andezit. Buralar aslında gereksizmiş. Tamam. Sonra çaprazlarına ise, köşelerine ise böyle basamak koymak istiyorum. Bir eğim verecek ve ortaya güzel bir tasarım çıkartacak. Bunun gibi. Bunu aynı şekilde üst tarafta da yapacağım ama üstü daha da güzelleştirmek istiyorum. Derinliği iyi yapacağım. O yüzden tavanı biraz daha kazalım. Tamam. Şu görüntü çıkartmaya çalışacağım her yerde. Bu bambaşka bir blokmuş gibi görünüyor. Normalde böyle görünmez andezitler. Her iki katmanın da arası olduğu için böyle çıktı ortaya. Yine ara kısma, nerede o? Şu andezit basamakları atmak istiyorum. 1, 2, 3 diye. Böyle ortaya daha hoş bir görüntü çıkacak. Sonra tavanda ise önce basamaklarla başlayalım. Daha sonra şöyle merdivenler koyacağım. Ve onların da arasına basamak yerleştirip daha sonra onlara bakacak şekilde tuzak kapısı yerleştireceğim. Buralara tabela asarak neyin nerede olduğunu anlatacağım. Mesela kazmalar, kürekler, baltalar gibi. Tavan ve zeminde kullanmak istediğim bir tasarım var. Köşeleri koymuyorduk ama bak şu anda orada görüleceğini fark ettim blokların. Hemen oraları da tamamlayalım. Şimdi kara taşları attık. Belki aralara diğerlerinden de karıştırabilirim. Şunları harcayayım. Ziyan olmasın malzemeler. Çok karanlık oldu. Biraz aydınlatıyorum. Daha sonra zemine gri boyalı cam koyuyorum. Camların arasındaki bütünlük kalktı. Koskoca yer bütünmüş gibi görünüyor. Bunu Optifine'ın bir ayarı yapıyor. Bu. Şu anda burada blok yokmuş gibi. Aslında siyah kullansam da oradan daha iyi olurdu. Tavanda da aynı tasarımı kullanmak istiyorum. Burada da kahverengi kullansak çok daha iyi olabilirmiş. Ve arayı da cam kaplayacağım. Ortaya çok değişik bir market çıktı da. Cam işi yalan. <laughs> Tavana yakıştıramadım ama bilemiyorum, çok değişik bir market oldu. Aydınlatmalara da bu kısma fener atarak yapabiliriz. Bu arada marketimizin pek bir şey kalmadı. Kapıyı buraya atıyorum. Arka tarafına da taş basınç plakası koyacağım. Pek fark edilmiyor böyle. Tamamdır. Sandıklardır falan onları da yerleştirip tabelaları atarsak kullanıma sunacak kadar hazırlıyoruz sanki. Sandıklar, şurada çalışma masası, Bu kısımda Ender sandığı, sonra şu iki köşe örs, diğer taraf ise demircilik masası olsun. Belki direkt netherite'e çevirmeye çalışırlar. İşlerine yarar. Kazmalar, baltalar ve kürekler. Tabelaları da attım. Ama bak şu arkası görünüyormuş. Her yerden onları kapatmam lazım. O da tamam. İlk marketimizle ilgili pek yapı işlemi kalmadı. Yapacağımız şey buraya satmak istediğimiz eşyaları getirip gerekli fiyatları düzenledikten sonra hizmete sunmak olacak. Biraz papatya buldum. Bunları kullanacağım şimdi. Ne yapımında mı? Hemen şöyle göstereyim. Flama deseni çiçek şekli olarak kullanacağım. Bunlara da örsle fiyatları yazacağım. Şimdi bu arkadaşları satın alma konusuna gelecek olursak zorlanabiliriz. Ben bir anda sandıkları fullemeye çalışmam. Belki canlı yayınlarda biriktirip biriktirip götürürüm. Şimdi her seferinde 3 tane alabiliyorum zaten. O da <laughs> zümrütüm yeterse. Şimdilik bunlarla ilk adımımızı atalım. Daha sonra dediğim gibi kasılmayla ben marketi kazma, kürek, balta bunlarla fullerim. Kazmalar buraya, baltalar doğru değil mi? Doğru. Sen gel. Buraya, kürekler de buraya. Şimdi bunlara fiyat vermemiz lazım ama ben ne fiyatı versem diye hala düşünüyorum yani. Kazma ve baltanın her biri için 14 zümrüt, kürek için ise 6 zümrüt isteyeyim ben. Ya da 4 zümrüt. Öyle çok kazık da fiyat yapmak istemiyorum. Zaten bir tane kazmayı 13'e alıyorum. Bir zümrüt de karım olmuş olacak. Yani fiyatları iyi. 14 zümrüt 3 elmaslılar, 4 zümrüt ise 1 elmaslılar. Bilmiyorum, fiyatlar konusunda şu an iyi gibi geliyor bana ama siz yine önerilerinizi yapın. Bir sonraki bölümde değerlendirebiliriz. Biraz kazık yiyelim o sırada. Çok da şey yok zaten. Buraya küreği atıyorum. 4 zümrüt. Buraya kazmayı atıyorum. Tam orta kısımda kalacak. Buraya da baltayı atıyorum. Tamam, fiyatlandırmayı da yaptık. Burayı artık satışa sunduk gibi bir şey oldu. Üzerindeki büyüler bunların kötü ama kazmaların gerçekten iyi. İşe yararlar. Tavandaki tasarımı pek beğenmemiştim. Tam şurada basamak ve gerisi de merdiven. Yani bu da çok iyi olması da öncekinden daha iyi gibi. Luser'ın alet edevat marketine hoş geldiniz notunu düşmeden burada her şey bitmiş diyemeyiz. Geri bilgiler zaten buranın içerisinde. Mesela dışarıdaki görüntü. Hem asma hem de yamaç yolu. Yolumu zaten patika olarak belirtmiştim. Tuğlaları da korkuluk ve asma iskeletleri gibi kullanmaya çalışacağım. Hedefimde buradan karşıya çapraz bir köprü var. Buraya oyma bir tünel olsa güzel olabilir. Oralara da marketler atarız şöyle. Hoş durur. Bayağı doldururuz zaten bunları biz. Adım atılacak yer kalmaz. Ama geçici olarak burada ben tasarımı ortaya çıkarmak açısından önce burayı kapatacağım. Böyle merdiven koyuyorum. Ve üzerinde ise demir parmaklık olacak. Korkuluğumuz aslında bu bir nevi. Daha sonra şu kısımların üzerlerine de cilalı karataş tuğla atıp bunları da tavana asacağım.
Olay bundan ibaret. Şimdi burada daha detay verirdim ama alan çok müsait olmadığı için veremiyorum. <laughs> Vallahi yapacağım şeyi ne anlatabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Böyle garip. İlk defa böyle bir biyomda zorlu şartlarda yapı yapmaya çalışacağım. Ne diyeyim <laughs> bilemiyorum yani. Şimdi ben alttan yukarı doğru iskeleyle geldim. Burayı kırıp <laughs> bloğum yok. Ladin tahta aldım ve onu buraya koyup daha sonra derinliğini ya basamakla verebilirim ya da yine bununla verebilirim. Hoş bir ayrıntı katar. Şu kısımlara ise yine cilalı karataş merdiven koyacağım. Karataş tuğla merdiven koyacağım daha doğrusu. Bu tarafa da git biraz. İşlem zor. Öyle kolay bir yanı yok. Ve şu kısımlarda da her zaman bütünmüş gibi görüntüyü alttan vurgulayacak şekilde yapmak istiyorum. Buraya merdiven gitmedi. Şimdi de basamak aldım. Öyle deneyeceğim. Basamağı buraya atıp tamam, buradaki görüntü bu şekilde çıkıyor. Daha sonra arka tarafa geliyorum. Buralarda da merdiven yerleştiriyorum. Şurada var. Ve geri kalan kısmı tamamen karataş tuğlayla kaplıyorum. Alt tarafları da yapı yapacağımız için her detayını düşünmemiz lazım. Çünkü her yerden görünecek neredeyse. Şu anda böyle çok güzel görünüyor. Tasarımı az çok anladınız. Burayı şu tarafa doğru yapacağım. O yüzden kırmam gerekebilir. Daha sonradan diyelim ki çapraz dönmem gerekiyor. Yolumuzu görüyorsunuz zaten. Burayı değerlendirerek tamamlamaya çalışacağım. Orijinalliğini bozmadan. Şöyle bir tasarım çıkarttım ve yeni tuğla burada olacak. Ayrıca getirmiş olmam lazım. Oyma ve çatlak karataş tuğlam da var benim. Onlar da buradalar. Bazı yerlere bunları karıştırarak da tasarım çıkartmak istiyorum. Detay katar. Mesela şuraya oyma at ve şuranın üstüne de çatlak at gibi. Bu detay katar. Görüntüyü daha güzelleştirir. Bu kısımda da yine merdivenini atıp içe doğru gidersem biraz geri kalanını basamakla kaplayabilirim. Merdiveni burada, arası dolu ama şuraya tekrar bir merdiven atacağım. Şimdi tasarımı taslağı gördünüz. Böyle böyle yolu yapmaya devam edeceğim. Bunu tabii ki uzak çekim esnasında yapmam çok daha mantıklı olur. Detayları, gelişmeleri yine size ben aktarırım. <laughs> Uzak çekime geçmem gerekiyor çünkü işlem saatlerimi alacak. Bu bir kere şart. Şimdi patika yolumuzda mob da spawn olamayacak demiştik. Bu gibi detaylar da katacağım ama bunun üzerlerine düğme koymayı da unutmam mutlaka. Buradan çıkıp uçabiliriz. Karşıda bizi Ghast görebilir bir şekilde bir tasarım yaptım ama belki bunu daha sonradan değiştirebilir veya Ghast'ların spawn olmasını tamamen engelleyecek şekilde geliştirmeler de yapabiliriz. Emin değilim. Neyse, daha fazla uzatmadan videoyu uzak çekim işlemine geçelim. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Çalışmalarımı tamamladım. Artık burada seyahat etmek, <laughs> yürümek, dolaşmak bu kısım için biraz daha güvenli. Zincirlerle asmalar yaptım ve oldukça havalı görünüyorlar. Yolumuzu tamamen gidelim. Neler olmuş, neler bitmiş her yere bakalım. Olabildiğince doğallığı korumaya çalıştım. Buraya kadar geldiğimizde benim marketim, ilk marketimle karşılaşıyoruz. Hemen belirttiğim gibi bu tarafa ara bir köprü de yaptım. Şuradan tünellerle, ayrıca şuralara dönüşlerle falan yine yollarımızı tamamlarız. Bu tarafa gidebilir. Benim dikkatimi çeken yeni bir yer oldu. Şu kısım. Buraya oyma güzel bir yapı yapılabilir. Bilmiyorum, çok güzel <laughs> tonton görünüyor böyle. Daha sonra yolu o tarafa doğru devam ettirdim. Alt tarafa inişi, yukarı çıkışı onları ayarladım. Ve o tarafa gittiğimizde buradan yukarı çıkışımız var. Bir blokluk, belki daha sonra genişletebiliriz. Bu tarafa gidelim. Buradan da hemen alt tarafa iniyor. Devamını yapmadım. Buraya bir yapı gider yani. Direkt bir yapıya, markete falan gelebilir. Belki şuradan yukarı doğru bir şeyler yapılabilir. Emin değilim. Şuraya zaten kale yapacağımı söylemiştim. Öyle. Merkezi ada burası. Buraları köprüler. Üstten yine asmalar. Hoş görünür. Bir uzaktan bakalım. Nasıl duruyor? Zincirler tüm olayı değiştirdi ya gerçekten. Zincir oyuna iyi ki eklendi. 1.16.2'de yatayda konuluyorlar. O çok daha iyi oldu. Alttan kelepçeymiş gibi bakın. Bir tasarım çıkarttım bu tarafta. Orayı biraz daha değiştirdim. Ama çok fazla magma küp var. Beni zorladılar zaten. Birkaç seferde öldüm ben bunların yüzünden. Tek sıkıntı burada, yani yollarda daha çok en büyük problem gazların ateş edip patlatması falan oluyor. O yüzden buraya bir yere malzeme biriktireceğim ve patlatan olursa gider direkt eksik malzemeyi koyar, düzenleyebilir şeklinde kalabilir. Öyle daha mantıklı olur. Bakın altlar böyle destekliymiş, kolonluymuş gibi gidiyor ve sonradan bütünleşiyor.
Ben <laughs> beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yaklaşık da 1,5 saat falan sürdü. Marketimle ilgili bir eksik fark ettim. Burada mesela ne marketi var? Nereden anlayabiliriz ki bunu? Ne yani bu ev mi mağara mı ne bu? Diye söyler insan. O yüzden aklıma benim de tabelalarla bir şeyler yapmak geldi. Ladin çitim yoksa odunum var mı? Ha, varmış. Biraz malzeme üreteceğim. Daha sonra en iyi yer neresi biliyor musunuz? Tam şu göbek yer, orta yer. Burada zincir de kullanabilirim ama bence bu daha iyi görünecektir. Hemen şuraya basamak atıyorum ve çevresine alet edevat marketi yazıyorum. Şöyle her köşesine de yerleştirerek oku da ona göre ayarlayarak yapmam lazım. Evet, hepsini de tamamladım diyebilirim. Buradan baktığımızda alt tarafı, yani bu tarafı doğru gösteriyor. Buradan baktığımızda bu yönü, buradan baktığımızda tam burasıymış gibi ok işareti verdim. Bu yönden de <laughs> baktığımızda şu tarafı gösteriyor. Bunları boyarsak falan çok daha iyi olur. Tabi zincir yapsam daha iyi olur diyenler olacaktır. Bir denemesini yine yapalım. Nasıl görünüyor? Varla yok arasında bir şey gibi yani. O yüzden bence çit daha iyi göründü burada. Hop, sen değil. Sen. Belirttiğim gibi burada seyahat etmek oldukça kolay. Aydınlatmaları da bu şekilde yapmam gerekti. Belki şuralardan da asabilirdim. Ama bol bol aydınlatmalı olması için en iyi yer burasıydı. Şu fazlaymış. Ve diğer bizim ilk yerleşim yerine doğru da tüneli devam ettireceğim. Yolları falan devam ettireceğim. Şimdilik böyle. Ve tekrar buraya geldim. Çok iyi görünüyor ya. Gerçekten iyi oldu böyle. Eskiden sıkıntıydı biraz. Artık marketlerin açılması da bu konuda daha da rahatlaştı. Bunları elmas rengine boyadım. Yani cam göbeği boya yaptım. Daha iyi duruyorlar. Bunları da boyarsam sorun olmaz. Burayı boyamayacağım ama. Evet, güzel bir iş çıkarttığımızı düşünüyorum. Merkeze ilk adımımızı attık. Daha doğrusu market bölgesi diyelim. Umarım beğenmiş ve keyif almışsınızdır. Market konusunda da burayı dediğim gibi kasılarak dolduracağız. Fiyatlarda da önerilerinizi yine bekliyorum. Belki değişiklik olur. Destek olmak için videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.